Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Microsoft Office Word programında dönem içerisinde yaptığımız farklı özellikleri kısa bir tekrar edeceğiz. Yine önceki videoda olduğu gibi video sonunda sizlere bir soru soracağım ve soruyu bir sonraki gün video ile yine yanıtlayacağım. Hemen başlayalım. Word programını biz açmak için görev çubuğunda başlat menüsünü kullanabiliriz ya da masa üstünde boş bir yere sağ tıklayarak yeniyi seçip Microsoft Office Word belgesini tıklayıp yeni bir belge oluşturabiliriz. Evet, şimdi Word belgemizde ilk olarak giriş menüsünü kısa bir tekrar edelim. Giriş menüsünde biz burada yazdığımız yazıların yazı tipini, yazı boyutunu, yazı rengini, yazı zemin rengini, hizalama özelliklerini değiştirebiliyorduk. Şimdi öncelikle yazımı seçili hale getirdim. Yazı tipimi değiştiriyorum. Mesela şu olsun. Yazı boyutumu biraz daha büyüteceğim. Şöyle yapalım. V'yi de alalım ve yazımı seçip orta hizalı hale getirdim. Şimdi yazı rengimi değiştireyim. Yazımı bordo yapayım. Zemin rengini gri. Buranın da zemin rengini bordo. Yazımı gri yapayım. Evet. Şimdi yazımı hizalama özelliğimi girişten yaptım. Şu an kullanmıyoruz ama eğer istersek yazımızın satırları arasındaki boşluğu artırıp azaltabiliyoruz. Yazımızın başına şekillerden oluşan ya da rakam ya da harflerden oluşan madde işaretleri ekleyebiliyoruz. Geliyorum hemen ekle menüsüne. Ekle menüsünden ben kapak sayfası, boş sayfa ekleyebiliyorum. Yine tablo, resim, küçük resim, şekil ekleyebiliyorum. Mesela bir tane şekil ekleyelim.
Ekledik. Şeklimizin rengini değiştirmek için üzerine tıkladığımızda açılan biçim menüsünden isterseniz buradaki ayarlanmış şekillerden de renk seçebilirsiniz. Ya da şekil dolgusunu ve şekil ana hattını kendiniz belirleyerek seçebilirsiniz. Yine ekle menüsünden isterseniz resim ekleyebiliyorsunuz. Mesela şunu ekleyebiliriz. Tabii imleç kelimenin sonunda olduğu için buraya ekledi. Biz bu eklediğimiz resmi istediğimiz gibi küçültebiliyoruz. Taşımamız için bir şey yapmamız gerekiyordu. Bence şu an hepiniz söylüyorsunuz ne yapmamız gerektiğini. Evet, metin kaydırmadan sıkı ya da kareyi seçiyorduk. Ve bu şekilde resmimizi istediğimiz yere taşıyabiliyorduk. Evet. Devam ediyorum. Ekle menüsüne kısaca göz attık. Alt bilgi, üst bilgi ve sayfa numarasını da yine buradan ekliyorduk. Word art şeklinde bir yazı eklemek istersek yine ekle menüsünden ekliyorduk. Bir sonraki menümüz sayfa düzeni. Sayfa düzeninde de kenar boşluklarımızı ayarlayabiliyorduk. Sayfamız yatay mı dikey mi kullanılacak bunu ayarlayabiliyorduk. Mesela yatay seçebiliriz. Şu an yaptığımız şekillerden dolayı daha düzgün durabilir. Sıkı değildi. Evet, metnin arkasındayı seçersek daha güzel duracak. Evet. Sayfamızın yönünü değiştirebiliyorduk. Eğer çift sütunlu, üç sütunlu bir sayfa düzenlemek istiyorsak seçiyorduk. Hazırlayacağımız sayfa A4 mü, A5 mi, işte A3 mü veya başka herhangi bir kağıt boyutunda mı bunları ayarlayabiliyorduk. Ama bizim derslerde kullandığımız sayfa düzenindeki en önemli 3 özelliğimiz filigran, sayfa rengi ve sayfa kenarlıklarıydı. Filigran bildiğiniz gibi bizim sayfamızın zeminine silik bir şekilde yazı ya da resim ekleyerek belgemizin bütün sayfalarında bunun görünmesini sağlayan bir özelliğimizdi. Mesela derste de bir sınıflarımızı yazıyorduk bu filigran kısmını ama şimdi ortak bir ders olduğu için okulumuzun adını yazalım. Rengini değiştirmek istersek değiştirebiliyorduk. Buradan yarı saydamı kaldırırsanız daha koyu renkli görünür. Ama yarı saydamı işaretlerseniz biraz daha silik görünür. Önde sayfaya yazdığımız yazıları engellememesi açısından yarı saydam olması daha doğru olacaktır.
Kapattık. Bu arada şunu daha tekrar hatırlatalım. Yazı dışında resim olarak da filigran ekleyebiliriz. Bunun için de bir resim seçmemiz lazım. Mesela bu resmi seçtim. Burada da yine silerek geçten kastı biraz daha saydam olması. Uygula dedim. Bakın seçmiş olduğum resim sayfamın arkasında yarı saydam bir şekilde yer aldı. Sayfa rengime geliyorum. Tabii eklediğim, filigran olarak eklediğim resmin beyaz bir zemini olduğu için sayfa rengini etrafta sadece görebiliyorum. Açık sarı olabilir mesela. Sayfa rengimi ekledim. Sayfa kenarlığına geldiğimde istersek buradan çizgi şeklinde sayfa kenarları ekleyebileceğimiz gibi resim kısmından da sayfa kenarlığı ekleyebiliyorduk. Buradan da yıldız ekleyelim. Tabii boyutunu, genişliğini büyütürsek daha dikkat çekici hale gelebilir. Şimdi önce bir ipucu vereyim. Birazdan soracağım sorunun cevabı giriş menüsünde. Ama başka ipucu yok. Şimdi ekleden yeni bir boş sayfa ekliyorum ve bu videoda soracağım soruya geçiyorum. Farz edelim ki Word belgemizde onlarca sayfa yazı var. Buraya bir yazı kopyalamak için hemen TÜBİTAK dergilerinden Bilim Genç seçtim. Buradan mesela satranç olabilir. Bir yazı seçtim. Buradaki metnin tamamını mouse'la basılı tutarak seçiyorum. Şuraya kadar seçtim. Sağ tıklayıp kopyala dedim. Ya da klavyeden CTRL yani Ctrl C tuşuna basabilirim. Buraya yapıştırmak için de sağ tıklayıp yapıştır ya da Ctrl V tuşlarına basabilirim. Şimdi demin kopyaladığım resimler, yazılar, her şey sayfama geldi. 8 sayfa. İlk sayfamı çıkarsam yaklaşık 7 sayfalık bir metin var burada. Ben bu metnin içinden siyah kelimesini bulmak istiyorum. Siyah kelimesi var mı yok mu ve kaç tane var? Bunu bulmak istiyorum. Bunu bulmak için bu 8 sayfayı teker teker okumak dışında ne yapabilirim? Bunun cevabını sizlerden yorumlara bekliyorum video altına. Umuyorum ben cevap videosunu çekmeden herkes cevabı bulmuş olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.